Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Her zaman sözleşmeli er kardeşlerimizin bazı özlük haklarında gerileme vardı. Yani kısıtlama diyebiliriz bu duruma. Çünkü diğer uzman çavuş olan kardeşimizin veya subay veya astsubay olan bir kardeşimizin özlük hakları sözleşmeli erlerde genellikle yoktur arkadaşlar. Yani bu durum çok kısıtlı bir durum diyebilirim. Bugün e, birçok kardeşlerimizin belki de duymaya ihtiyacı olan birçok bilgi e, gerekli olacak ve ihtiyacı olacak bilgileri sizlerle birlikte paylaşacağım. Bir sözleşmeli er kardeşimizin e, en büyük hayallerinden bir tanesi tabii ki kendi mevkini yükseltmedir arkadaşlar. Kendi alanında kendi mevkisini üst mevkiye e, yükseltmektir. E, bugün birçok kardeşlerimizin belki birçok sorularını yanıtlamayabiliriz ama bazı kardeşlerimize şöyle güzel haberler vereceğiz. Ee, yaklaşık üç yıl veya dört yıldan beri Milli Savunma Bakanlığı uzman çavuş alımı yapmıyor arkadaşlar. Yani genellikle iki bin on dokuzdan beri bu alım olmuyor. Kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri uzman çavuş alımı yapmıyor arkadaşlar. Bunu herkes biliyor zaten. Genellikle Jandarma Genel Komutanlığı ihtiyaç halinde kontenjanına e, uzman erbaş alımı yapıyor gerekli şartlar halinde. Ve bu konu genellikle sözleşmeli er kardeşlerimizi ilgilendirecek bir konu arkadaşlar. E, Milli Savunma Bakanlığı arkadaşlar uzman çavuş alımı yapacak ama içeriden yapacak arkadaşlar. Net tarihini bilmiyoruz ama Milli Savunma Bakanlığı içeriden sözleşmeli erlerden arkadaşlar aday alıp uzman çavuş yapacak. Bunun bilgisini aldık. Birçok kardeşlerimizin belki de duymaya ihtiyacı olan bir bilgi. E, Milli Savunma Bakanlığı kendi yetiştirdiği askerini uzman çavuş yapacak. Tabii ki bunun ayrı mülakatları, ayrı aşamaları olacak arkadaşlar. Dışarıdan alım şu süreçte olmayacak. Ama ki uzman çavuş alımı olursa arkadaşlar Milli Savunma Bakanlığı içeriden kendi yetiştirdiği askerleri bir kez daha mülakatlara e, sokacak ve uzman çavuş alımı yapacak arkadaşlar. Kara, hava, deniz tam hangi kuvvet olduğunu bilgisini almadık ama Milli Savunma Bakanlığı içeriden kendi yetiştirdiği askerlerini üst mevkiye taşıyacak ve uzman çavuş yapacak arkadaşlar. Umarım birçok kardeşlerimizi sevindirecek bir durumdur. Net tarihini bilmiyoruz arkadaşlar. Bu bilgi bizim elimize birkaç gün önce geldi. Hani bir bilgi daha alabilir miyiz, alamaz mıyız gibisine bir bekleme durumuna geçtik ama ki alamadık. Ama aldığımız bilgi Milli Savunma Bakanlığı uzman çavuş alımı yaparsa bu yıl arkadaşlar Allah'ın izniyle yaparsa içeriden yapacak ve öncelik sözleşmeli er kardeşlerimiz, sözleşmeli er kardeşlerimizi e, Milli Savunma Bakanlığı kendi kontenjanındaki uzman çavuş sayısını e, tamamlamak için yetiştirdiği sözleşmeli erleri öncelikle spor mülakatına dahil edecek ve ondan sonra sözlü mülakatına dahil edecek. Yani bu e, uzman çavuş alımı içeride gerçekleştirecek arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı sizleri sınayacak, deneyecek, e, iyisini seçecek. E, dediğim gibi kendinizi kesinlikle sözleşmeli er kardeşlerimiz boşluğa bırakmasınlar. Bir macera yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ansızın bir macera yaşayabilirsiniz. Tabii ki bunun gerekli şartları olacak arkadaşlar. Atıyorum e, yani bir senelikle iki senelik bir olmayacak. Bunun da aşamaları olacağı için bakalım süreç nasıl ilerleyecek. Tam e, bilgisini alamadık ama umarım daha iyi bir bilgiyle sizlerle birlikte e, bu bilgiyi devamını getiririz arkadaşlar. Umarım herkesi sevindirmişizdir arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı içeriden alım yapacak ve içeriden sözleşmeli erleri uzman çavuş yapacak arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek. Allah'a emanet olun. Kanalımıza lütfen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, herhangi bir bilgi olduğu zaman hemen bildirimleri açtığınız zaman bu sizler için bir avantajdır. Hoşça kalın.